Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım bu Pandora'nın kutusu neymiş? Pandora'nın kutusu antik Yunan efsanelerinde geçen ve içinde kötülüklerin bulunduğuna inanılan sihirli kutudur. Antik Yunan mitolojisine göre Prometheus ve Epimetheus adında iki kardeş vardır. Prometheus balçıktan insanlar var eder. Epimetheus ise canlılara vasıflarını bahşederdi. Bir gün yine Epimetheus görevini icra ederken elindeki tüm önemli görevlerini hayvanlara dağıttığını fark etti. Artık hayvanlar daha uzağa görebiliyor, daha hızlı koşabiliyor, daha iyi koku alıyor ve daha yükseğe sıçrayabiliyordu. Epimetheus elindeki güçleri har vurup harman savurmuş, tutarsız kullanmıştı. Böylece biz insanlara hiçbir şey kalmamış oldu. Bunun üzerine Epimetheus kardeşi Prometheus'tan yardım istedi. Prometheus zeki ve ileri görüşlüydü. Bu özelliğini kullanarak bir plan yaptı ve uygulamak için tanrıların babası Zeus'un ateşini çaldı. Ateşi insanlara verdi. Artık insanlar avlanabilecekleri silahlar yapmaya, pişmiş yemekler yemeye, ısınmaya başlamıştı. İnsan gerçek anlamda insan olmuştu. Ancak durum Zeus açısından farklıydı. Zeus sinirinden küplere binmiş vaziyette sarayında kara kara düşünüyor, Prometheus'u cezalandırmak istiyordu. Bu duruma çok öfkelenen Zeus, Prometheus'u o zamanlar kimsenin yaşamadığı Kafkas Dağları'nda zincire vurdurdu. Yanına da bir kartal bıraktı. Bu kartal her gün Prometheus'un ciğerini yer ve her seferinde Prometheus'un ciğeri tekrar oluşurdu. Bu şekilde Prometheus'a işkence edilirdi. Prometheus Herkül tarafından kurtarıldı. Zeus bu duruma bir şey demez. Ancak zincir halkalarının Prometheus'un ayaklarında kalmasını sağlar. Böylece Prometheus sonsuza kadar cezalandırılmış olur. Zeus insanlardan da intikam almak istemektedir.
Bu yüzden Hephaistos'a emir vererek balçıktan bir kadın figürü yapmasını ister. Ve ardından Pandora'yı yaratır. Pandora Antik Yunan'da ilk kadın olarak kabul edilir. İslamiyet ve Hristiyanlıkta geçen Havva gibi. Bunun üzerine Zeus güzeller güzeli bir kadın yaratıp kadını Epimetheus'a sunmaya ve onunla evlendirmeye karar verir. Balçıktan bir kadın yarattı ve ona tanrıların armağanı anlamına gelen Pandora adını verdi. Tanrısal bir güzelliğe sahip olan bu kadının adı sonradan anlayan anlamına gelen Epimetheus'a gönderildi. Epimetheus olayın arka yüzünü sorgulamadan kadınla evlenmeyi kabul etti. Ancak abisi Prometheus bunun Zeus'un oyunu olduğunu anladı ve kardeşini Pandora'dan vazgeçmesi konusunda uyardı. Ne yazık ki uyarıları karşılıksız kalmıştı. İnsanlara ateşi bahşeden Prometheus'un planının düzgün işlediğini gören Zeus bir sandık hazırladı. Sandığı çeyiz sandığı olarak ulak ve haberci tanrı Hermes ile Pandora'ya yolladı. Ve Pandora'yı kutuyu asla açmaması gerektiği konusunda birçok kez tembihledi. Ancak merakına yenik düşen Pandora kutunun başında uzun süre dirayetli olmaya çalışmış, en sonunda da kutuyu açmaya karar vermişti. Güzeller güzeli Pandora zayıf parmaklarıyla kutuyu tuttu, kendine çekti, usulca kapağını araladı. İşte tam bu anda kutunun içine hapsolan tüm kötülükler, hastalıklar, ölümler, kıtlıklar serbest kaldı. Ve kapladı dünyanın tüm güzelliklerini. Bir anda neşenin ve mutluluğun üzerine kasvet çöktü. Saniyeler içinde serbest kalan kötülükleri gören Pandora hemen kapağı kapattı. Fakat kutunun içinde yalnızca o harika içgüdü, umut kalmıştı. Pandora'nın kutusu hakkındaki söylence, çağımızda tehlikeli bir durumdan kaçınılması gerektiğini belirten bir deyim olarak kullanılmaktadır. Biri bir olayı ya da durumu tanımlamak için ona Pandora'nın kutusu derse, bunun anlamı olayın sonunun sıkıntı ve karmaşaya yol açacağıdır. Bu da aklınızda bulunsun.